Otur ya, konuş otur, eller avutur.
Toprak oynadın mı? Ay oynamadın mı? Çıkar ayakkabını sen.
Karşı giysin öyle, kıyakmış ablam, bana da söyle. Reggaeton, rap, pop ya da rock. Bir ton film dahi ayarladım beş film daha.
Yerinde dur, özledim ben seni özledim. Bir
Bu adımı da atıyoruz şimdi. Bu adımı atıp bitiriyoruz. Yağız ayaklarını Yağız ortada otur. Ortaya geç. Hadi bakalım. Bir.
Sevmek bir ki vardır yeni baştan. İncedir günlerim bir başka.
iki Mayıs'ta Ankara'da geleneksel oyunlar şenliği yaparak bir tır dolusu mutluluğumuzu ilk olarak deprem bölgeleri için yola çıkarmıştık. Ardından gayemiz olan seksen bir ilimiz için yola koyulduk. Şu an kırk ikinci şehrimiz olan Nevşehir'deyiz. Şu ana kadar yüz binlerce çocuğun kalbine dokunduk. Yetişkinlerin geçmişe gittiği, çocukların da gelecekle aralarında aslında köprü olduğu oyunlarımız için e, kültürel mirasımızı hem yaşatıp yaşatırken de aktarmaya çalıştığımız bir faaliyet içerisindeyiz. Bir tır dolusu mutluluğumuzu her gittiğimiz şehirde paylaşıp bir sonraki istasyonumuz için daha da çoğaltıyoruz aslında bakıldığında. Mangala, on iki taş, mas güreşi, halat çekme gibi federasyon branşlarımızdan yanı sıra diğer geleneksel oyunlarımızı da çocuklarla birlikte deneyimleyip keyifli vakitler geçirmeye çalışıyoruz. Bir günlüğüne geldik biz. Buradan sonra Kırşehir'e geçeceğiz inşallah.